Merhaba çocuklar. Bugün hep beraber meslekleri öğreneceğiz. Ve videomuzun sonunda sizlere bilmeceler soracağım. Bu nedenle anlatacaklarımı dikkatle dinlemenizi istiyorum. Hazırsanız eğer hadi başlayalım. İlk öncelikle meslek nedir? Bireyin bir şeyin eğitimini aldıktan sonra o işle ilgili bilgilere sahip olup o alanda çalışmasıdır. Gelin meslek çeşitlerine daha yakından bakalım. Bu bir öğretmen. Öğretmenler öğrencilere bilgi ve beceriler öğreten kişidir. Öğretmenlerimiz sayesinde hayalini kurduğumuz mesleğe ulaşırız. Bu nedenle öğretmenlerimizi çok sevmeliyiz. Bu da bir psikolojik danışman. Psikolojik danışmanlar öğrencilerin her türlü alanda destek aldığı kişilerdir. Örneğin yaşadığınız herhangi bir problemde veya hiçbir probleminiz olmasa bile kendinizi gerçekleştirme amacıyla, ders başarınız ve hedeflerinize ulaşma amacıyla okul rehber öğretmenleri olan psikolojik danışmanlarla konuşabilirsiniz. İşte bu da bir doktor. Doktorlar insanların sağlığını koruyan ve hasta olan kişileri iyileştirerek tedavi eden kişilerdir. Siz hiç hasta olduğunuzda doktora gittiniz mi? Unutmayın, doktorlar çocukları çok sever. Bu nedenle doktora tedavi olmaya gittiğinizde sakın korkmayın. Onları çok sevin. Ayrıca doktorlardan randevu almak için ailenize 182 nolu numarayı aramasını söyleyin. Bu bir hemşire. Hemşireler doktor tarafından verilen tedaviyi uygularlar. Hasta bakımlarını planlayıp denetlerler. İşte bu gördüğünüzde bir veteriner. Veterinerler çok sevdiğimiz hayvanların sağlığını koruyan ve onları iyileştiren sağlık çalışanlarıdır. Unutmayın, sizin de bir kediniz, köpeğiniz veya sokakta gördüğünüz herhangi bir hayvan hastalanmışsa ailenizden hemen onları veterinere götürmesini isteyin. Bu da bir polis. Bizim güvenliğimizi sağlayıp yaşanan olay ve sorunlara müdahale ederek çözen kişilerdir. Şimdi sırada itfaiyeci var. İtfaiyeciler evimizde, iş yerinde ve ormanlar gibi herhangi bir yerde çıkan yangınları söndürürler. Ayrıca heyelan, deprem, sel ve arama kurtarma çalışmalarında da görev alırlar.
Hey çocuklar, unutmayın. Artık ambulans, polis ve itfaiyeye ulaşmak için tek bir numara olan 112 nolu numarayı aramanız yeterlidir. Ve karşınızda astronot. Astronotlar dünya dışına çıkarak uzay dediğimiz yerlerde araştırma yaparlar. Orada yıldızları ve diğer gök cisimlerini incelerler. Aranızda astronot olup gökyüzüne uçmak isteyen var mı? Bu da bir mühendis. İnsanların ihtiyaçlarını karşılayarak teknik alanlarda uzmanlaşan kişilerdir. Örneğin bugün okula geldiğin servis araban mühendisler tarafından yapıldı. Veya akşam ışığı yakıp ödevlerini yapıyorsun ya, işte o ışığı elektriği yapan bir mühendis. Karşınızda avukat. Avukatlar herhangi bir problemde haksızlığı ortadan kaldırıp adaleti sağlamak için insanları ve kurumları savunan kişilerdir. Bu bir pilot. Pilotlar uçak kullanan kişilerdir. Hani memleketine veya tatile giderken bindiğin uçak var ya, işte onu kullananlar pilotlardır. Bu da bir şoför. Şoförler taksi, dolmuş, kamyon, tır ve benzeri gibi araçları kullanan kişilerdir. Çiçeği sulayan kişi de bir çiftçi. Çiftçiler bütün besinleri toprakta yetiştiren kişilerdir. Biliyor muydunuz, çiftçiler olmasaydı eğer belki de dün yediğin meyveleri bir daha yiyemeyecektin. Ve bu da bir mimar. Mimarlar yaşadığımız evleri, binaları, okulları planlayıp çizen kişilerdir. Son olarak karşınızda bir aşçı. Aşçılar restoran, yemekhane, hastane ve otel gibi birçok alanda yemek hazırlayan, öğünleri planlayan ve mutfaktaki çalışmaları organize eden kişilerdir. Evet çocuklar, meslekler bu şekildeydi. Ama bir şeyi unutmamanızı istiyorum. Mesleklerde cinsiyet rolü yoktur. Yani bir erkek bütün meslekleri yapabileceği gibi bir kadın da bütün meslekleri yapabilir. Örneğin erkekler de çok iyi bir aşçı olabilir. Veya bir kadın çok iyi bir itfaiyeci olabileceği gibi iyi bir mühendis veya şoför de olabilir. Bu da demek oluyor ki her birey istediği mesleği yapabilir. Haydi şimdi bilmece zamanı. O zaman ilk bilmecemiz gelsin. Okulda çalışırım, bilgiler paylaşırım. Öğrencilerimle beraber geleceğe koşarım. Bilin bakalım bu kim?
Öğretmen. Sağlığın uzmanıdır. Hasta olunduğunda ona koşulmalıdır. Bilin bakalım bu kim? Doktor. Önce tohumu eker, sonra bitkiyi biçer. O olmazsa eğer yetişmez meyveler, sebzeler. Bilin bakalım bu kim? Çiftçi. Dostumuzdur hayvanlar, onları çok severim. İyileşsinler diye tedavi ederim. Bilin bakalım bu kim? Veteriner. Kaptanıyım uçağın, gökyüzünde uçarım. Dünyayı dolaşarak yolcuları taşırım. Bilin bakalım bu kim? Pilot. Çeşit çeşit yemekler yapmayı pek severim. Karnınız doyduğunda buna çok sevinirim. Bilin bakalım bu kim? Aşçı. Evet çocuklar, bu videomuzda meslekleri öğrenip bilmeceler çözdük. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.